E, sesimi alabiliyor musunuz gençler şu anda? Tamam o zaman. Şimdi eklem bacaklara baktığımızda arkadaşlar bunlar dört grup altında toplanıyorlar. Bilmiyorum hiç duydunuz mu ama örneğin mesela kabuklular dediğimiz bir grup var. İşte karides, yengeç, ıstakoz gibi canlıların olduğu. Örümcekler var. İşte içinde kene var, akrep gibi canlılar var. İşte çok ayaklı dediğiniz grup var. Kırk ayak, çıyan gibi farklı gruplar oluşturabiliyorlar soru çözdüğünüz zaman, tamam mı? Ama bunlardaki önemli özelliklerden biri de genelde kitin yapılı bir dış iskelet var ve kaslar iskelete iç yüzeyinden bağlıdır. Hem çizgili kas özelliğine sahiptirler hem de bunlarda trake sistemi dediğimiz bir sistem var arkadaşlar. Solunum gazları doğrudan hücrelere kadar taşınıyor ve bu hücrelerde canlının ihtiyacı olan oksijen direkt gittiği için çok hızlı bir hareket söz konusu olabiliyor. O zaman buradan devam edeyim. Beslenme şekline göre ağız yapıları farklı olabiliyor. Boşaltım organı Malpighi tüpleridir. Arkadaşlar solunum organı genel olarak trake solunumudur. Şimdi dedik ki bu grupta kimler var? Bir kabuklu dediğimiz canlı grubu var. Sadece isimlerini bilmeniz yeterli. Kabuklular kimlerdir? Tekrar bana söyler misiniz? Arkadaşlar karides var mesela. Istakoz var. E, yengeç var. Başka bildiğiniz örnek var mı? Benim aklıma gelen bunlar var arkadaşlar. Bunların dış kısmında arkadaşlar çok sert bir yapıda kitin yapılı bir dış iskelet var arkadaşlar. E, tatlı suda ya da tuzlu sularda yaşayabiliyorlar ve suda yaşadıkları için genelde bunlarda arkadaşlar solungaç solunumu dediğimiz bir solunum şeklini yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Bunlardaki solunum şekli nedir arkadaşlar? Solungaç solunumu var. Sonra arkadaşlar e, örümcekler var. Araknoidler dediğimiz grup. Peki örümceklere örnek verebilir misiniz bana? Aynen. Kene, akrep, bildiğimiz örümcekler değil mi? Yalnız bunların arkadaşlar solunum organı için şunu bilmenizi istiyorum. Solunum organı kitapsı akciğerdir. Organı kitapsı Akciğer dediğimiz yapıdır. Böyle üst üste yerleşmiş arkadaşlar perdeler şeklindedir. Ve bu sayede çok geniş bir gaz alışverişi yapılacak yüzey oluşturuyorlar. Ve hücrelere kadar yine bu trake boruları denilen borular sayesinde arkadaşlar madde taşınmış oluyor. Hiç örümcekleri böyle gözünüzün önüne getirebiliyor musunuz? Antenleri var mıydı bunların? Yani baş bölgesinden dışarıya doğru çıkan iki tane uzantı görmezsiniz değil mi? O zaman örümceklerde arkadaşlar unutmayın, anten söz konusu değildir. Yani bunların antenleri arkadaşlar yoktur. Ve örümcekler genelde kara ekosisteminde yaşıyorlar. Şimdi bir diğer grubumuz kim var burada? Çok ayaklı dediğimiz canlılar var. Ee, kırk ayak çıyan dediğimiz canlı gruplar var ya arkadaşlar. Çok ayaklılar bunlar aslında. Dedik örneği kimdir? Kırk ayak arkadaşlar. Ve çıyandır. Arkadaşlar çıyan türlerini bilmiyorum biliyor musunuz ama çıyan türleri zehirlidir. Özellikle koltuk altı kasık bölgesinden ısırdıkları zaman bireyin zehirlenmesine, hatta ölümüne bile ne yapabiliyorlar? E, yol açabiliyorlar. Kırk ayak denmesine de bakmayın arkadaşlar. Bunlarda yüz seksen ile iki yüz kırk arasında neredeyse ayak bulunuyor. Bazıları her segmentte neredeyse birkaç çift şeklinde de ayak yapısı söz konusu bu canlılarda. Çıyan türleri arkadaşlar zehirlidir. Bunlarda arkadaşlar e, kitin yapılı dış iskelet var. Bu iskeletler arkadaşlar biraz artık böyle pulsu bir yapıda sahip. Yani pul oluşumu gibi bir yapıda söz konusudur. Ve bu grubun en son canlısı ise arkadaşlar böceklerdir. Bana böceklere örnek verebilir misiniz? Aslında en çok etrafımızda gördüğümüz bunlar yani. Arıdır, sinektir, kelebektir, karıncadır. Bunların hepsi arkadaşlar böcekler grubunda yer alıyor ve solunum şekline baktığınızda bunlarda trake solunumu arkadaşlar görülüyor. Yani boşaltım organı Malpighi tüpüdür.
Arkadaşlar unutmayın, burada amonyak arkadaşlar üreye dönüştürülüyor. Dönüşür. Amonyağın üreye dönüştüğü yeri sorarsalar arkadaşlar böceklerde cevabınız Malpighi tüpü dediğiniz tüplerdir. Trake solunumu yaptıkları için bu bilgiyi de çok fazla kullanıyorlar arkadaşlar. Bunların kanlarında solunum pigmenti bulunmaz. Kanda solunum pigmenti bulunmaz. Solunum pigmenti dediğim olay nedir arkadaşlar? Hemoglobindir, hemosiyanindir, klorokuranindir, hemoeritrin gibi maddeleri arkadaşlar bunu da gö- görmezsiniz. Yani bunların kanında oksijen ve karbondioksit ne yapmaz? Taşınmaz. Ee, özür diliyorum, burada amonyak üreye dönüşür demişim. Ürik asite dönüşür arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Ürik asite dönüşüyor. Ve çok az miktarda suyla ne yapılıyor? Vücuttan atılıyor. En son grubumuz kimdir burada? Ee, derisi dikenliler. Bana derisi dikenlilere örnek verebilir misiniz? Deniz kestanesi, deniz hıyarı değil mi? Hatta en güzel örneği bence deniz yıldızı. Buna daha çok sahip olduğumuz ya da bildiğimiz bir canlı grubunu oluşturuyor. Deniz yıldızı arkadaşlar ve deniz kestanesi bu grubun içerisinde yer alıyor. E bunlar suda yaşıyorlar arkadaşlar. Suda yaşadıklarına göre solunum şekli nedir? Solungaç solunumu yapıyorlar. E, bunların arkadaşlar merkezi kaideye alacak şekilde vücutlarından bir parça koparsa e, yeniden kendini yenileyebiliyor. Yani rejenerasyon yeteneği yeteneği vücut düzeyindedir. Bu ne demektir? Canlıdan siz bir parça koparırsanız arkadaşlar canlı kendini tamamlıyor. Kopan parça da kendi can tamamladığı için arkadaşlar bu canlıda otomatikman biz neyi görüyoruz? Rejenerasyonun bir üreme şekli olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Ve bunlar ayrı eşeyli canlılardır. Eşeyli üreyerek ne yapıyorlar? Sayılarını arttırabiliyorlar. Bunlarda arkadaşlar hiç deniz yıldızı elinize alanınız oldu mu canlıyken özellikle?
Böyle elinizin altına elinize aldığınızda sanki böyle küçük baloncukların elinize değdiğini hissedersiniz. Bunlara tüp ayak diyorlar arkadaşlar. Yani tüp ayak denilen bir ayak sistemi sayesinde hareket edebiliyorlar. Bir de hareket ederler. Ve bunların tamamı arkadaşlar ayrı eşeylidir. Yani hermafrodit olarak ne yapmıyorsunuz? Çok fazla görmüyorsunuz. Ondan sonra ortaya arkadaşlar ilkel kordalılar ve omurgalılar çıkıyor. Şimdi bir canlının arkadaşlar bana omurgalı olarak kabul edilmesinin nedenlerini sayabilir misiniz? Sizi dinliyorum arkadaşlar. Bir canlıyı ben niye omurgalı olarak kabul ederim? Başka ne olabilir? Hatta buraya yazayım. Bir canlının omurgalı olarak kabul edilmesi diyeyim. Bir canlıyı ben omurgalı olarak kabul etmek istiyorsam arkadaşlar bir kaslı bir kuyruğa ihtiyaç var arkadaşlar. Yani vücudun arka kısmından dışa doğru uzanan kaslı bir kuyruk bizde de var arkadaşlar. Körelmiş kalıntıları var. Hatta kuyruk sokumu dediğimiz yer bunun bir örneğiydi. İnsanlarda kuyruklarıyla doğan hala insanlar söz konusudur. Bunu da unutmayın. O zaman arkadaşlar bir, ilk şartım nedir? Kaslı bir kuyruk yapısı. Kaslı bir kuyruk yapısı. İkincisi arkadaşlar solungaç yarıkları. Bizde kime dönüşmüştür arkadaşlar solungaç yarıkları? Yutak dediğimiz yapımızın oluşmasını sağlamıştır. Yine sırt tarafta içi boş bir sinir kordonu arkadaşlar. Boş sinir kordonu. Yine vücudun sırt tarafında arkadaşlar ilkel omurga anlamına gelen notokord adı verilen bir yapının evrimsel olarak ortaya çıkışı bulunması.
Eğer bir canlı yaşamının en az bir döneminde bu saydığım dört özelliği taşıyorsa bu canlılar omurgalı olarak kabul edilir arkadaşlar. İşte Amphioxus ile tulumlular denilen canlıların omurgalı olarak kabul edilmesinin nedeni arkadaşlar yaşamının en az bir döneminde bu dört özelliği birlikte bulundurmasıdır. Bundan dolayı bu canlılara ilkel kordalı anlamına gelen arkadaşlar bir isim veriyorlar. Unutmayın, Amphioxus ve tulumlular ilkel kordalıdır. Sebebi de yaşamlarının bir döneminde bu dört özelliği taşıyorlar. Sonra zamanla bu dört özellik maalesef ortadan kalkıyor. Ondan dolayı arkadaşlar omurgalı olarak da tam olarak kabul edilmiyorlar. Omurgalı ile omurgasız arası geçiş formu denilen ilkel kordalı grubunu oluşturuyorlar. Peki omurgalı canlıların bana özelliklerini söyler misiniz? Şimdi biz omurgalıları düşünürseniz balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeliyiz değil mi? Hepimizin ortak özelliklerinden biri. Tamamında iç iskelet bulunur. Yine tüm omurgalılarda arkadaşlar kapalı dolaşım sistemi vardır. Yine hepsinde solunum gazlarını taşıyan arkadaşlar hemoglobin bulunur. Tüm omurgalılarda hemoglobin bulunur. Burada bilmeniz gereken bilgi ileride de yazacağız. Sadece memeli dediğimiz canlılarda arkadaşlar hemoglobin al yuvardadır zaten, balıkta da, kurbağada da, sürüngen kuş memelilerde de, ama memelilerde olgun al yuvarlar çekirdeksizdir. Bundan dolayı daha fazla hemoglobin bulunduruyorlar. Daha fazla oksijenin tamamını ne yapabiliyorlar? Taşıyabiliyorlar. Bunlarda arkadaşlar tüm omurgalılarda sırt tarafta bir sinir kordonu var arkadaşlar. Tarafta sinir Kordon. Ve bu sinir kordonunun içerisinde bizdeki gibi arkadaşlar omurga dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Omurganın içine baktığınızda bir boşluk görülüyor ve bu boşluğun içerisinde omurilik bulunuyor. Hatta bizde omuriliğin görevi neydi? Bana hatırlatır mısınız? Evet. Ve refleksler daima sırt kısmından giriyor. Ön kısmından ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Peki omurgalıların tamamında boşaltım organı nedir? Tamamımızın boşaltım organı arkadaşlar böbreklerdir. Ama böbrek yapılarımız birbirinden nedir? Farklıdır. İşte pronefroz böbrek var, metanefroz böbrek var, mezonefroz böbrek tipi dediğimiz böbrek tipleri var. Bizdeki metanefroz dediğimiz en gelişmiş olan böbrek tipini ne yapıyor? Oluşturuyor. O zaman şunu da yazalım. Yavaş yavaş omurgalılara başlayalım. Boşaltım organı böbrektir. O zaman biz omurgalılara baktığımızda arkadaşlar bir canlının omurgalı olarak kabul edilmesinin dört temel şartı vardı. Kaslı bir kuyruk yapısı, solungaç yarıkları bizde yutağa dönüşmüştü. İçi boş bir sinir kordonu arkadaşlar ve sırt tarafta bir notokortun oluşması. O notokort bizde omurgaya dönüşüyordu arkadaşlar. Omurganın içerisinde omurilik dediğimiz bir yapı bulunuyordu. Hepimizde iç arkadaşlar iskelet var. Yani tamamımız kapalı dolaşım sistemine sahibiz. Asla kan damar dışına ne yapmıyor? Çıkmıyor. Sırt tarafında bir sinir kordonumuz var. Boşaltım organımız arkadaşlar böbrektir. Yine merkezi sinir sistemine sahibiz. Unutmayın soru çözümünden balıktan memeliye doğru gidildikçe koklama lobu dediğimiz lobumuz ne oluyor? Küçülüyor. Balıktan memelilere doğru gittikçe koklama lobu küçülür. Yine soru çözümünde beyninizin bir köşesinde kalsın arkadaşlar. Balıklarda beyin yarım kürelere ayrılmaz. Kurbağalardan itibaren beyin yarım kürelere ayrılır ve memelilere geldiğimizde arkadaşlar beyin yarım kürelerinin üzerindeki kıvrımların çok fazla arttığını ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz. Şimdi biz size dört tane canlı, beş tane canlı grubundan bahsedeceğim. Ve bunların genel özelliklerini bilmenizi istiyorum. Sebebi şudur. Sistemlerde de gerçekten ciddi oranda işinize yarayan bilgiler içeriyor. İşte bu grupta kimler var? En ilkel olan balıklar var. Sonra kurbağa, sürüngen, kuş ve memeli dediğimiz gruptan size bahsedeceğiz. Balıkların kalbi kaç odacıklıydı arkadaşlar?
Kalp arkadaşlar iki odacıklıdır. Bir kulakçık ve bir karıncık bulunur arkadaşlar. Ee, balığın kalbinin yerini bilen var mı? Bu arada merak ettiğim için soruyorum. Galiba yok arkadaşlar. Balığın kalbi, siz solungaçlarını kaldırdığınız zaman solungaçların hemen bitim noktasında alt tarafta iki tane böyle e, küçük yapı şeklinde e, kıpkırmızı gördüğünüz yapılardır arkadaşlar. Hemen solungaçların alt kısmında bulunuyor ve içinde sadece kirli kan bulunuyor. Kalpte sadece kirli kan bulunur. Bunlarda arkadaşlar solunum organı solungaç solunumudur. E, kalpten pompalanan kan solungaça gidip temizleniyor. Oradan vücuda dağılıyor. Bundan dolayı bu, bu canlılarda arkadaşlar küçük kan dolaşımı görülmez. Balıklarda arkadaşlar küçük kan dolaşımı söz konusu değildir. Solungaç solunumu yaparlar. Yine bu canlılarda arkadaşlar solungaçlarda ters akım sistemi görülür. Ters akım sistemini arkadaşlar ben size diyalizi anlatırken anlatmıştım. Kanın akış yönüyle suyun akış yönü birbirine zıttı. Bu sayede geniş bir difüzyon yüzeyi oluşturularak istenilmeyen bir madde büyük oranda vücuttan ne yapılıyordu? Uzaklaştırılıyordu. Yani azotlu boşaltım ürünü arkadaşlar bunlarda ürünü amonyaktır. Tatlı su balıkları amonyağı arkadaşlar idrar ile, tuzlu su balıkları ise arkadaşlar solungaç ile atarlar. O zaman bakın ikisinde de amonyak atıyor ama tatlı su balığı amonyağı idrarla atıyor. Hipotonik bir idrar oluşturuyor. Tuzlu su balıkları suyu çok kaybetmemek için arkadaşlar amonyağı solungaçlarıyla doğrudan dış ortama ne yapabiliyorlar? Atabiliyorlar. Ee, balıkların tamamı için diyemeyeceğim bu cümleyi ama vücutları pullar ile kaplıdır. Petramizon hariç. Petramizon gibi arkadaşlar çenesiz balıklar kimi bulundurmaz? Vücutlarında pul bulundurmazlar ve parazit yaşayan türler kısmındadırlar. Yine bunlara baktığınızda dış döllenme, döllenme, dış gelişim görülür. Eğer bir canlı dış döllenme, dış gelişim yapıyorsa arkadaşlar unutmayın, yumurta ve sperm sayısı çoktur. Yumurta ve sperm aynı zamanda aynı ortama bırakılarak döllenme şansını ne yapar? Arttırırlar. Yavru bakımı söz konusu değildir. İçinizde akvaryum besleyen var mı? Ya da akvaryum merakı olan var mı? Bunun cevabına hayır diye alıp devam edeyim sohbetime. Arkadaşlar ciklet türü balıklar yavrularını ağızda taşırlar. Ama bu yavru bakımı olduğu anlamına gelmez. Yine e, bazı Amerikan balıkları dediğimiz canlı doğuranlar arkadaşlar ovivivipar dediğimiz canlı grubunu oluştururlar. E, canlı anne vücudunun içerisinde gelişir ama anneden kesinlikle besin almaz. Anne vücudu sadece embriyonun korunmasını sağlar. E, yumurtalardan çıkan embriyolar arkadaşlar bir süre sonra anne vücudunda sanki bir yırtık oluşuyormuş gibi bir görüntü oluşur ve yavrular oradan dışarıya çıkmaya başlar. E, diskus gibi bazı balık türlerinde ise yavrular bir süre anne ve babalarıyla beraber hareket ederler. Bir süre anne ve baba yavrularına bakarak iki üç gün yavru bakımı dediğimiz bir olayı gerçekleştirirler ama genel olarak baktığınızda balıklarda dış döllenme, dış gelişim var. Sperm ve yumurta sayısı çok fazla. Yavru bakımı söz konusu değildir. İşte dış döllenme yapan canlılarda arkadaşlar amniyotik yumurta bulunmaz.
bulunmaz. Yani yumurtalarında amniyon zarı, amniyon sıvısı ve atık maddenin depo edildiği allantois dediğimiz yapıların bulunması söz konusu değildir. Yani dış ortamda döllenme olacağı için bu canlıların yumurtalarının arkadaşlar üzerinde kabuk bulunmaz. Solungaç kapağı bulunur arkadaşlar. Solungaç kapaklarına operkulum adı verilir. Peki operkulumu kimde bulamıyoruz arkadaşlar? Kıkırdaklı balıklarda, yani köpek balığı ile vatus gibi canlılarda arkadaşlar operkulum yoktur. Sanki vücudunun yanına baktığınız zaman kesikler var. Bu kesiklerin içerisi solungaç dediğiniz yapılarla doluymuş gibi görürsünüz. Yani arkadaşlar kıkırdaklı balıklarda balıklarda hava kesesi yoktur. Hava kesesinin de arkadaşlar soru çözümündeki önemi şudur. Onu da size söyleyeyim. Balığın ne kadar derinlikte, ne kadar yüksekte kaldığını bize gösteriyor. Köpek balığı gibi kıkırdaklı balıklarda hava kesesi bulunmadığı için bu balıklar sürekli yüzmek ve hareket etmek zorundadırlar. Balıkların orta tarafına bakarsanız arkadaşlar tek bir şerit şeklinde e, koyu mavi bir çizgi görürsünüz. Buna yanal şerit adını verirler. Bu yanal şeritle balık arkadaşlar hangi derinliğe ineceğini ayarlıyor ve ona göre de hava kesesinin içerisindeki havanın dışarıya bırakılmasını sağlıyor. Galiba bir dakikadan daha az bir zamanımız kaldı gibi görünüyor arkadaşlar. Yanılıyor muyum?